Bursa Muhalif'ten herkese iyi akşamlar. Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmenlik Kariyer Basamakları sınavını dün gerçekleştirdi. seksen bir ilde gerçekleşen sınava yarım milyon öğretmen katılım gösterdi. Ee, sınavın sonuçları da on iki Aralık günü e, açıklanacak ve yetmiş ve üzeri alan e, öğretmenler ya başarılı ya da başarısız sayılarak uzman öğretmen ya da baş öğretmen unvanlarıyla eğitimde, e, okullarda eğitime devam edecekler. E, eğitim sendikaları Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu kariyer basamakları sınavına e, karşı çeşitli şekilde grevlerle, iş bırakmalarla ve eylemlerle tepkiler gösterdi. E, bugün de aramızda verilen mücadeleyi konuşmak için e, Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu üyesi Arzunur Şimşek Evren ve e, Eğitim Sen Genel Merkez Avukatı e, Bedia Boran Bulut bulunuyor. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler, hoş bulduk.
E, ben ilk olarak sınavı değerlendirmek istiyorum sizinle. E, sınav nasıldı? Öğretmenlerin e, bu sınava katıldıktan sonraki düşünceleri, tutumları nasıldı? Sendikaya nasıl bir dönüşleri oldu? E, paylaşırsanız memnun oluruz.
Evet, e, arkadaşlarımız sınavdan sonra e, akıllarında kalan soruları paylaştılar ve e, görüyoruz ki sorular çok çok kolaydı. Yani bu sınav soruların bir e, uzmanlık veya m, akademik e, kariyer değerlendirme niteliği olmadığı gibi normalin de çok altında e, dalga geçmiş bizde Milli Eğitim Bakanlığı diye sosyal medya paylaşımlarının çok olduğu, çok fazla olduğu e, şeyde değerde bir sorulardı. Bunu şöyle değerlendiriyoruz. Uzun süredir on beş sendika, yani bütün aslında eğitim emekçileri ciddi bir mücadele verdi. Bu kanunun iptal edilmesi, değiştirilmesi, böyle bir sınavın olmaması, öğretmenler zaten uzmandır diye bunun aslında başarılı olduğunu, bu mücadelenin sonucunda bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın da gördüğünü ve bir şekilde bu soruları bu ayarda tutarak o hatasını telafi etmeye çalıştığını söyleyebiliriz.
Peki. E, yani bu sınavın sonrasında okullarda nasıl bir durum ortaya çıkacak? Ne görüyorsunuz, öngörüyorsunuz sendika olarak ya da diğer sendikalarla görüşmelerinizde e, neler karşınıza çıktı?
Ee, okulları e, sahayı birebir etkileyecek olan meslek kanunundaki kariyer basamakları ile ilgili durum. E, mevcutta zaten sözleşmeli, ücretli öğretmen gibi farklı çalışma biçimleri var. Herkes aynı işi yaptığı halde e, böyle bir e, ayrım ve tabii ki aralarında haklarla ilgili ekonomik olsun, sosyal olsun, demokratik haklarıyla ciddi farklılıklar olan farklı çalışma biçimleri. Bu parçalanmaya yeni bir e, ilave görüyoruz. Uzman öğretmen, baş öğretmen gibi e, meslektaşlık, dayanışma duygusunu bölen, eğitimin bütününe çok ciddi zararlar verecek, yapısal değişikliklere yol açacak, açacak, kamu personel rejimini, çalışma biçimini değiştirecek. Aslında sadece öğretmenlerin e, mesleki açıdan değil, eğitim zaten toplumun temas etmediği hiçbir yer yok. Öğrenciler, veliler tüm yaşam biçimi için hem niteliğini kaybettirecek, hem birçok ayrımcılıklara yol açacak bir şey taşıdığı net. Tabii sadece kariyer basamakları değil, Çok az madde içeriyor. Yani bir aslında meslek kanunu denmesinin mümkün olmadığı bir içeriğe sahip. Aday öğretmenliklerle ilgili de çok ciddi sorunlu bir madde içeriyor. Burada güvenlik soruşturması üzerinden aday öğretmen olabilmeyi getiriyor. Yani bir fişleme, geçmişe dönük cezanın aslında çalışma hakkını engelleyici şekilde bir kadrolaşma mantığının, yani bana benzeyen olsun başka olmasın mantığını gördüğümüz gibi bir de kademe durdurma cezası alanların aday öğretmenliğinin iptal edilmesi gibi bir durum. Yani kademe durdurma cezasının bir karşılığı var ve bunun karşılığı meslek yapamamak değil. Yani aslında kendi disiplin ceza hükmüne de aykırı bir şey. Yani anayasal olarak da disiplin mevzuatları olarak da cezanın cezalandırılması. Ya bütün bunlar eğitimin o barışçıl ortamını, zaten eksik olan, geliştirilmesi gereken ortamı çok zedeleyecek, zarar verecek maddeler.
Peki e, hani bunun hukuki karşılığı nedir? Hani bu cezanın tekrar cezalandırılması dedi e, Arzu Hanım.
Yani bu e, bir kere ben şeyi hukuki karşılığını söylemeden önce e, şöyle düşünüyorum. Hani siz konuşurken e, de ortaya çıktı Arzu Hoca'nın anlatımlarından. Yani meslek kanunu kendisi zaten ciddiyetsiz, yönetmeliği ciddiyetsiz ve sınavı. Yani öğretmenlerimiz ne kendilerini bu kanunun içinde görebildiler, kendilerine layık gördüler, ne yönetmeliği ne de bu sınavı. Aslında bir nevi bu tür bir davranış, bir nevi aşağılayıcı bir davranış. Yani öğretmenleri aşağılayan bir davranış. E, hukuki olarak önce unutmamak için sizin sorduğunuz soruya yanıt vermekte fayda var. E, yani Arzu Hocam anlattı işte, diyelim ki siz hani kariyer basamaklarını bir tarafa bırakalım. K P S S'yi kazandınız, atandınız. Sonra e, adaylık süreciniz başladı. Bu süreç iki yıl sürecek. Sizin bu arada kademe ilerlemesi durdurması cezası ile cezalandırmanız adaylığınızın kaldırılmamasına neden olacak. Dolayısıyla aslında siz meslekten bir nevi çıkarılmış gibi olacaksınız. Yani
K P S S de boşa düşecek aslında.
her şey boşa düşecek. Yani o yüzden çok sıkıntılı. Zaten kanunun düzenlediği üç alan var. dört madde, sanırım kanun toplamda on üç madde. İşte amacı filan yazılı. İki tanesi kariyer basamakları ile ilgili, biri uzman öğretmenlik, diğeri baş öğretmenlikle ilgili. Ondan önce de aday öğretmenliği düzenliyor. Bundan başka bir husus içermiyor kanun. Yönetmelikte kariyer basamakları ve aday öğretmenlikle ilgili düzenleme, daha ayrıntılı düzenlemelere yer veriyor. Yani bir meslek kanununa baktığınızda işte örneğin avukatların mesle- e, avukatlık kanunu var. Bir nevi meslek kanunu, aynı zamanda baroları da düzenliyor. İşte orada bir E, öğretmenin e, mesela ondan kıyasladığımızda bir öğretmenin e, hangi statüde çalışıyor olursa olsun o kanuna dahil edilmesi lazım. Örneğin özel öğretmenin haklarının da o kanunda olması lazım. Ücretli öğretmenlik diye bir sistemi meslek kanunu reddediyor. Ücretli öğretmenlik sistemine son verip yani bir e, atamalarda bir düzen sağlaması lazım. Çünkü e, hani hepimiz biliyoruz, siz de biliyorsunuz, atanamayan bir sürü öğretmen varken e, ücretli öğretmenlikle o açık gideriliyor. Oysa ona aday, hatta K P S S'yi geçip belki seksen puan alan insan atanmıyor. Onun yerine ücretli öğretmen çalışma deneniyor. deneniyor. İşte özel öğretmenlere yer vermiyor. Ee, öğretmenleri başka başka sınıflandırıyor. Ee, ücretli öğretmenler hem yok sayılıyor ama varlar. O fiili durumu görmezden geliyor. Bir taraftan da bu öğretmenlerin hepsi ile ilgili bir takım şeyler olmadığı gibi, örneğin bir meslek kanununda öğretmenlerin haklarının neler olduğunun anla-, anlatılması, tek tek yazılması lazım. Sonra bu haklar, diyelim ki onlardan beklentilerin ya da sorumlulukların, yükümlülüklerin ne olduğu, bunların ihlali halinde ya da hak gaspları halinde neler yapılacağı, nerelere başvurulacağı, o süreçlerin başvuru yolları da dahil düzenlenerek kanuna dahil edilmesi lazım. Ee, örneğin işte diyelim ki uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik diye bir şey getirilmiş. Bunu niye getirildiğinin de ikna edici bir şekilde açıklanması lazım. Öğretmenlik kanunun başında yazıyor ki öğretmenlik bir ihtisas mesleğidir diyor. İhtisas Türkçe sözlükte bile karşılığı eşittir uzmanlık. Ama siz ihtisas mesleği sahibi insanları üniversitelerden, eğitim fakültelerinden ihtisaslı olarak gelen, üstelik üstüne bir de K P S S sınavına giren insanları, sonra adaylıkları kaldırılan ve mesleğe başlayan insanları siz tutuyorsunuz, bu kez de başka bir sistemin içine dahil ediyorsunuz. Yani uzman değillermiş gibi bir de uzmanlık çıkarılıyor. Aslında bu sınavın işte böyle biraz e, sosyal medyada yansıyan yorumları ve soruları gösterdi ki aslında öğretmenlerimizin hepsi o sınav sorularının on katı daha zor olsa bile yanıt verecek derecede uzmanlar. Yani böyle bir uzmanlık sınavına te- tekrar tekrar te- test edilmelerine hiç ihtiyaç olmadığı açığa çıktı. Ee, yine orada da şey var, e, kariyer basamakları sınavına başvuru için bir takım engeller var.
on yıl gibi mesela.
O, yani o başvuru koşullarını işte on yıllık olmanız lazım, kademe ilerlemesi, e, durdurulması cezası almamış olmanız lazım. Başka bir takım şeyler de var. Ama bu işte adaylık kaldırma süreçlerindeki Keyfi tutum zaten bir öğretmenin adaylığını başarıyla tamamlayıp o kayırmacı politikalardan geçip atanmasından, yani adaylığının kaldırılmasından sonra bu kez de yine e, o disiplin soruşturması baskısı altında e, sicilinin en azından kademe durdurma cezası ile almayacak şekilde ol, olmasını öngören bir durum var. E, buradan bir ayrışmaya gidiliyor. Bir de işte muhalif sendikaların, mesela iktidar yanlısı olmayan, belli derecede uzak duran sendikaların çeşitli eylemleri var. Yaptıkları işte meslek kanunu protestoları da dahil bir takım eylemlikleri var. Mesela siz sendikaların yaptıkları, aldıkları kararlar gereği o eyleme katılanlara ceza verirseniz belki bunu öyle sınırsız takdir yetkisi kullanabilirsiniz ki kademe ilerlemesi durdurması cezası bile verebilirsiniz. Ya da benzeri eylemlerde sendika üyelerinin kademe ilerlemesi durdurulması cezası alanlar da oldu. Aslında öğretmenlik mesleğiyle ilgili onların yapılış tarzıyla ilgili bir sıkıntısı olmayan öğretmenlerimiz bu şekilde cezalarla cezalandırılıp belki de bu yolun önü kesilmiş oldu. Tabii bir de siz bu eylemleri yaptığınız tarihte, diyelim ki gerçekleştirdiğiniz tarihte uzman öğretmenlik sınavı yok, kanun yok, yönetmelik yok, sınav başvuru duyurusu yok. Siz bunu öngöremeden yaptınız ve sizin sicilinizde on yıl, diyelim ki sınavdan önceki dokuz yıl on bir ay yirmi gün önce ceza almışsanız o size sınava girmenize engel olarak yansıyor. Böyle adaletsizlikleri var. Bir sürü sıkıntılarının yanında onlar da var. Ee, şimdilik benim o soru üzerine çok yaydım ama anlatacaklarım bunlar.
Peki. Ee, ya bundan sonrası için hani okullarda mesela öğrencileri bekleyen durum ne olacak? Onu da merak ediyorum ben aynı zamanda. Hani öğrenciler nasıl bir öğretmen profiliyle karşılaşacak? Yani işte sınıf ayrımcılıkları, e, yani eğitim eşitliği nasıl etkilenecek aslında öğrenciler açısından? Onu da size, e, size sorabilirsem sevinirim.
Hı hı.
Arzu Hocam.
Ee, benzer bir sınav iki bin dört yılında da yapılmıştı. Ee, aslında o, o günden bugüne birçok üniversite araştırmalar e, yaptılar sahada ve bunun hiçbir e, katkısının, etkisinin olmadığını, o dönem uzman olan arkadaşların hiçbir katkısının, etkisinin olmadığını e, tespit ettiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece ekonomik bir katkıydı. Şu anda da aslında giren öğretmen arkadaşlarımız bunu tabii ki eleştiriyorlar.
Hı hı.
Yani bu girmek demek, hani bu kanunu savunmak anlamına kesinlikle gelmiyor. Herkes çok rahatsız. Yani biz uzun süredir sürekli örgütlenme çalışmaları yapıyoruz, okullara gidiyoruz, öğretmen arkadaşlarımızla birlikte bunu değerlendiriyoruz. Yani hiç kimse, bir kişi dahi şimdiye kadar bunun iyi bir şey olmadığını, olduğunu söylemedi. Herkes aslında ne olduğunu, neye karşılık geldiğini çok iyi biliyor. Burada Uzmanlık ve baş öğretmenlik karşılığında işte e, ekonomik hani maaşlara yapılması gereken zammın e, yapılmıyor olmasını aslında telafi etmeye çalışan, işte onu görünmez kılmaya çalışan, e, ekonomik e, ihtiyaçları, e, gelirinin düşük olması üzerinden öğretmenleri bir ayrıştırma e, durumu görüyoruz. Yani aslında böyle bir sınav gösteriyor ki e, Eğitim Sen olarak hep söylediğimiz gibi bütün öğretmenler e, uzmandır. E, ve şu an sınava giren tüm arkadaşlar ve girmeyen tüm arkadaşları e, aynı e, şeye e, vererek, aynı statüyü, aynı kariyeri vererek bunun aslında anlamsızlığı ve bizim başlangıçta söylediğimiz noktaya geleceğini düşünüyoruz. Hani bu da e, sınavın bu hani dalga <laughs> geçer boyutta olması da bunu gösteriyor. Zaten o, o, o yönde de mücadelemizi devam ettireceğiz. E, tersi bir durum ki aslında e, bunun gerçekliği olmadığı, ne kadar anlamsız bir şey olduğu da ortaya çıktı. Sürdürülebilir, e, olabilir bir şey değil. Ama tersi bir durumda öğrenciler için tabii ki nasıl bir şey olacaktı? Yani oradaki kurguyu kendi mantığı içerisinde eleştirdiğimiz zaman e, uzman öğretmen, velinin o öğretmene e, öğrencisini vermek istediği, e, çok farklı, çok ciddi sorunlara, yani eğitimin bütünlüğünü, yapısını çok ciddi değiştirecek e, sorunlara yol açacak, başka rekabetlere yol açacak ki bu rekabet, sınav ortamının değişmesi üzerine mücadele ediyoruz. Eğitim politikalarının o yönde olması gerektiğini söylüyoruz. O anlamda bu sorunları çok değiştirecek bir şey yapar olacaktı ama o kurgunun içerisinde bunun böyle bir şeyin mümkün olmayacağı, aslında eğitimin bambaşka bir ortam olduğunu da e, bu süreç e, bütün eğitim emekçilerinin bu yönde gösterdiği direnç, mücadele e, sınava girmiş olmakla değişmedi, gösterdi yani kendisini.
Peki, teşekkür ederim. Ee, ya ben hani şunu merak ediyorum. Bundan sonra sendikalar olarak, yani özellikle Eğitim Sen olarak siz nasıl bir yol izleyeceksiniz? Ee, ne olacak? Ee, hani üç Şubat'ta çıkmıştı bu yasa. Ee, hani bir, birinci yılın sonunda ne kazanıldı, ne ilerle, ne gibi bir ilerleme sağlanıldı ve bundan sonra ne yapacaksınız? Ee, bunu sormak istiyorum.
Evet, yani şu bir gerçek, öğretmenliğin bir kanuna elbette ki ihtiyacı var. Bir öğretmenlik meslek kanunu gerekli. Bunun mücadelesini, bunun nasıl olması gerektiği üzerinden tabii ki bütün sendikaların, bütün emekçilerin katılacağı ortamlarla bu yönde çalışmalarımızı yürüteceğiz, yürütmemiz gerekiyor. Bu mecliste, komisyonda ilk görüşülmeye başladığı andan itibaren her sendikanın bir şekilde bu anlamda önerileri oldu. Yani bunun yerine nasıl olması üzerine öğretmenlerin mesleğe hazırlığı, sosyal hakları, ekonomik hakları, eğitimin içeriğiyle ilgili değişiklikler, toplumsal sorunlarla eğitimin, öğretmenlik mesleğinin ilişkisi gibi bu yönde Bir meslek kanunu ise bütün bunları içeren, bütün bunları kapsayan maddeler içermesi gerekiyor. Bu nasıl bir model olmalı, nasıl bir kanun tasarısı olmalı, hep birlikte tartışılacak ortamı geliştirmeye çalışacağız biz.
Anladım. Ee, peki, ee, şöyle, şunu merak ediyorum. Bundan sonra hukuki anlamda siz nasıl bir yol izleyeceksiniz sendika olarak? Herhalde Bedia Hanım bu konuda
Biz bundan önce de zaten başlamıştık.
cevap verir.
O süreci anlatmakta fayda var belki. İşte öğretmenlik meslek kanunu çıktığında kanunlara, kanuna karşı ana muhalefet partisi Anayasa Mahkemesi'ne iptal başvurusunda bulundu. Sonra arkasından yönetmelik yayınlandı. Ee, Haziran ayı diye hatırlıyorum. O zaman e, yönetmeliğin e, hukuka aykırılıklarını ve yönetmeliğin dayanağı yasanın hukuka aykırı olduğunu ileri sürerek bir e, Danıştay'da yönetmeliğin bazı hükümlerinin iptali için dava açtık. E, onlar devam ediyor. E, Anayasa Mahkemesi de henüz e, C H P'nin başvurusuyla ilgili bir karar vermedi. Geçen karar vermek üzere toplandığı iddia şey duyuruldu fakat e, karar çıkmadı. E, şöyle bir bilgi geldi. İşte bazı eğitim sendikalarının görüşlerine başvurulması şeklinde. Eğitim Sen buna yönelik bir çalışma yaptı. Eğitim Sen'in içinde olduğu bir grup sendikayla birlikte. E, o başvurusunu Anayasa Mahkemesi'ne iletti. Sanırım onların görüşlerine de başvurulacak Anayasa Mahkemesi tarafından sendikaların sözlü olarak. O, o süreç ilerleyecek. Bir taraftan işte yönetmelikle ilgili dava yürüyor. Onun dışında da e, şimdilik bize yansıyan bir sorun olmamakla birlikte sınavda üyelerimizi rahatsız eden, onların hak kayıplarına neden olabilecek bir şey oluşması durumunda onlarla ilgili hukuksal mücadeleyi yürütecektir diye düşünüyoruz şimdilik.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. Ee, hani ben programı toparlamak istiyorum. Ee, hani varsa düşünceleriniz, son olarak eklemek istedikleriniz, e, alayım. Sonra da programa veda edelim.
Evet, e, aslında çok uzun yıllardır e, eğitim alanında sorunlar, eksikler yaşanıyor ve bir kanun e, en azından bunları geliştirecek, değiştirecek yönde olmalı. Hani altı yüz elli yedi Devlet Memurları Kanunu içerisinde birçok öğretmenlerin sorumluluk, özlük, disiplin, hak ve sorumluluklarını içeren maddeler söz konusu. Yine bin yedi yüz otuz dokuz Temel Kanun aynı şekilde. Bunlar uzun yıllardır değiştirilmesi, geliştirilmesi gereken veya daha sağlıklı uygulanması gereken maddeler. Yıllardır talebimiz, istediğimiz bunların hak e, temelinde kurgulanması, bunun üzerinde kanunlaştırılması ve aynı zamanda e, eğitimin e, öğrencileriyle, aileleriyle, e, teknik personeliyle, hizmetlisiyle, e, servisiyle de e, tabii ki aslında taşımalı sistem değişmeli, başka bir şey olmalı ama şu an mevcut gerçekliğimiz üzerinden hepsini kapsayan e, bir yönde geliştirilmesi e, gerekliydi. E, bu çok e, ciddi bir şey oldu. Evet, çok güzel bir mücadele ortaya çıktı. E, bir meslek kanunun değiştirilmesi yönünde bir başlangıcın olması e, ve nasıl istediğimiz üzerinde bu mücadelenin, eğitim emekçilerinin birliğinin gelişeceği e, dayanışma içerisinde bunu kuracağını, bunu devam ettireceğimizi biliyoruz. Ancak e, bu geçen süreç de gerçekten e, yıpratıcı ve kırıcı oldu. Hani bizler için, öğretmenler için e, bir hakaret boyutunda, hani dalga geçme denilecek şekilde e, nasıl Milli Eğitim Bakanlığı tarafından e, nasıl bakıldığı, eğitime olsun, öğretmenlik mesleğine olsun, bunun ortaya çıkmış olması, böyle bir sürecin yaşanması maalesef veya bunların işte bir seçim sürecinin, iktidar kalmanın aracı haline getiriliyor olması, bu nitelik kaybı o yönüyle evet çok yıpratıcı ve olumsuz oldu. Bu şekilde ama farklı olacak mutlaka diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Hülya Hanım, var mı sizin eklemek istediğiniz?
Benim şimdi ekleyecek çok fazla şeyim yok ama böyle Eğitim Sen kuruluşundan bu yana, hatta devraldığı geleneğin e, bir e, devamı olarak bu tür çalışmaların hep içerisinde olmuş, öğretmenlik mesleği ya da eğitimin sorunları ile ilgili hep bütüncül yaklaşmış ve bunları e, Arzu hocamızın söylediği gibi hem sahada, sokakta, iş yerlerinde mücadelesini vermiş hem de çok ciddi bir hukuksal mücadele yürütmüş bir sendika. E, ve bu mücadelenin sonucunun daha iyi bir kazanım olacağını biliyoruz. Bunların boşa gitmeyeceğini biliyoruz ve e, sanırım e, bunun hani hukuk mücadelesi yönünde görmezden gelinmeyeceğini e, ve meslek lehine, eğitim, kamu yararı ve eğitim hakkı üzerinden yürütülen bir mücadelenin ortaya koyduğu sonuçları almaya yönelik bir sonuç kazanım elde edeceğini düşünüyoruz.
Peki, teşekkür ederim ben.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, evet Bursa Muhalif T V izleyicileri, e, bu akşam e, Kariyer Basamakları Sınavını Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu üyesi Arzunur Şimşek ve e, Genel Merkez Avukatı e, Bedia Boran Bulut ile konuştuk. E, kendilerine katıldıkları için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle.
İyi yayınlar.
İyi yayınlar dileriz. Görüşmek üzere.